İtibarıyla şu anda Karadeniz'de suya giren insanları görüyoruz. Tabii burası Çatalzeytin Merkez Plaj değil. Burada su birden derinleştiği için üç beş metre hemen su kenarda yüzülüyor. Balıklar tutuluyor ileride. Hamsi var bugün, bol bereketli bir gün. Hamsi tutuluyor denizden. Gerçekten balık bol bugün. İleride tekneler açılmış zaten. Yani Ekim'in biri itibarıyla Karadeniz'de denize girmek iki bin yirmi ikide mümkün oldu ama e, bazı seneler Eylül'de bile mümkün olmuyor. Çünkü bugün de deniz duruldu bir haftadır böyle. Yoksa çalkalandığı zaman Karadeniz zaten önünde alamıyor insanlar. Su fırlatıyor. Hırçınlaşıyor. Evet, ileride insanlar, balık tutanları orada da görüyorum. Ama asıl Çatalzeytin plajı herhalde bugün güzel bir gün yaşıyor. Yarın bu güneşi yakalarsak o tarafa gitmeyi düşünüyorum. Bakalım nasibimiz ne olacak.